Anavatan Savunucuları Günü ve Zafer Bayramı arifesinde Kazakistan'ın başkentinde askeri sergi açıldı. Yüzden fazla eşyalar yer aldığı sergi üç bölümden oluşuyor. Burada İkinci Dünya Savaşı'nın kahramanları Rahımcan Koşkarbayev, Sagadat Nurmagambetov gibi Kazak askerlerinin başarılarını anlatan materyaller sunulmakta. Ayrıca ülkenin silahlı kuvvetlerinin oluşum ve gelişim aşamaları hakkında da bilgiler bulunmaktadır. Cumhurbaşkanlığı Merkezi koleksiyonundan getirilen tarihi ve modern ateşli silahların eşsiz örnekleri serginin incisi oldu. Ziyaretçiler Colt, Browning, Federle, Steçkin ve diğerleri gibi seçkin tasarımcıların eserleriyle yakından tanışabilecekler. Ayrıca Avrupa, A B D, Türkiye ve Rusya gibi küresel silah üreticilerinin tabanca ve revolver örneklerinin yanı sıra antika parçalarını da görebilecekler.
Прототипом первых пистолетов это является древнее китайское деревянное огненное копье.
İlk tabancanın prototipi olarak ateş silahının mızrağı adı verilen eski Çin ahşap ateş mızrağı biliniyor. Onun hakkındaki ilk bilgiler bin iki yüz elli dokuzda ortaya çıkmıştır. Eskiden tabancalar bir kere ateş ettikleri için çifter yapılıyormuş. Daha sonra Kozimir Lefoşe beş altı mermi tutacak şekilde tasarlanmış döner namlulu bir silah geliştirmiştir. Böylece tabancalar evrimi başlamıştır. İlk revolver prototiplerine Bundel adı verilmiş, ikinci adı ise biberliklere benzedikleri için Pepper Box olmuştur. Sergiye İkinci Dünya Savaşı sırasında kullanılan K doksan sekiz Mauser tüfeği de konulmuştur. Tüfek bin dokuz yüz otuz beş yılında üretilmiştir.
И пользовались во время Первой мировой войны и во время Второй мировой войны.